Ya burada.
Ben bir kasa açacağım ben de. Bir tane anahtar düşmüştü şeyden neyse bakalım ne çıkacak.
Bakalım ne çıkacak.
Ya elması ver.
Aa.
Elması. Tamamdır, kırılmazlık bir yay güzel. Tamam devamına bakalım o zaman.
Gel gel gidelim.
Cisik yüzüme niye kapatıyorum burayı?
Gel gel.
Şunu git ya. Hadi gidelim bakalım daha nereleri vardır.
Ben daha AFK'ydım ya, o yüzden biraz keşfedemedik. Ya boğulursak? Bence buranın devamı yok artık.
Vardır ve trial chamber'lar çok büyük oluyor. Sürekli bir yerinden bir yere gidiliyor.
Acıktım, bekle, acıktım. Geç artık. Heh. Oh! Tekrar alırım. Hayır! Bana da loot salsana biraz.
Zümrütü ne yapacaksın ama götünü mü sokacaksın?
Ih!
Devamı. Al sana devam.
O. Geziyorum ben burada o zaman.
Ha.
Birisi mi gelecek? Ben vazgeçtim. Keşfetmeyeceğim.
Ben de geliyorum.
Ih! Orada bir örümcek var. Öldürsen onu.
Bu yeni yeri bulmuşuz ya lan biz.
Bana saldırıyor özellikle ya.
Oha!
Ne oldu?
Sayıları arttı bir anda.
<laughs> Öleceğim zaten. Salın beni, ömürecekler. Kaçtım vallahi, çok canım az çünkü. Canım artsın geliyorum.
Biz tamam.
Örümcekleri tamamladım artık burada ya.
Yardım et, yardım et, yardım et. Şerefsizler çok hızlı koşuyorlar. Altın avuç var, vereyim mi sana?
Ah, öleceğim. Yardım et. Yardım et. Sıkıştırdılar beni.
Geliyorum. Aldım.
Nasıl açalım?
Altın avuç istiyor musun? Al al. 3 tane altın avuç.
Gelişmiş kasa nasıl? Kasa.
Ben alayım mı? <laughs> Yardım et. Sıkıştım, sıkıştım. Oh, bir tane daha bir şey çıktı. 2 tane uğursuz sınama anahtarı çıktı.
Bunların ikisi bizim mi olsun yoksa 6 tane bulursak bunlardan ikisi de gene Mertan'ın olsun mu?
Olsun olsun, ikisi de Mertan'ın olsun.
Tamam bakalım. Burada bakayım, bana gene bir tane normal sınama anahtarı atmış. Bunu nerede açabilirim? Aha, burada.
Ben nerede açayım?
Bakayım ama normal varsa açalım. Güzel lan arbalet de.
Bir yer var mı? Bulabileceğim.
Sende normal kasa anahtarı var mı ki? Yoksa gelişmiş mi?
Uğursuz sınama anahtarı var.
Uğursuz. Bak bunları nerede açabilirsin biliyor musun?
Gelişmiş mi bunlar?
Bunlarla millet nasıl uçuyor ya?
Ben uçabiliyorum.
Bak o uğursuzun yeri bura.
Orama tamam, bekle. Yalnız lootlarını çökme. Hadi bakalım. Altın elma. Oo! Böyle bir şey çıktı.
Ne yaptı? Ne çıktı?
Yoğunluk 5. Bekle. Çekil çekil çekil, ben açacağım. Dur ben açayım. Aa, bitmiş.
Ha, erkek tek bir defalık açabiliyor. Şimdi sıra bende. Çek. Hey. Hey. Attı. Aha.
Tamam. Bana bir tane.
Aa, lan bana şablon attı. Demirci şablonu.
Tamam güzel. Başka nerede açabiliyoruz?
Başka nere? Önceki yerler vardı. Bizim buraya gelmeden önce uğradığımız yerler vardı. Buraya nereden gideriz? Şurayı aç direkt. Gel buraya. Buranın yukarılarında özel... Aa bak o şurada. Bak burada.
Boş. <laughs> Açtım. Zümrüt, altın elma. Zümrüt de altın elma attı lan. Kazık ya.
Ben de sana.
Kanka kazık orası ya.
Bunları atayım da gereksiz
Aynen at at at. Bakır cenneti zaten bura. Aslında biz buraya mı kurulsak lan?
olabilir. Hadi bakalım. Onu atacağım.
Onu atacağım biliyorum.
22 elmas balta.
Versene bana onu. Ben kullanacağım.
Ya sana eskisini vereyim. Diğer şu an 7.
Tamam sorun yok.
Başka bir yer daha neresi var?
Ha tamam.
Buranın devamı daha vardı. Buralar çünkü bu kadar küçük olmuyor hiçbir zaman. Onu biliyorum. Bir dur, burada varsa buranın karşı tarafında da belki vardır öyle bir yer.
Ya bence boş ver artık çıkalım. Yeter bu kadar Trial Chamber.
Hayır, buranın loot'u çok iyi oluyor o yüzden. Buradan bir loot yaptım mı tamam mı var ya öf. Sana ne kadar fazla gidiyor belki de.
Yiyecek var mı sende?
Bak bir yer daha buldum ya yine.
Yiyecek var mı?
İki tane patates var.
Ver. O pişmiş bir de tamam.
Buradan aşağısı nereye gidiyor acaba? Ama
Bakalım.
ne var, bal şişesi?
Abi ya. Bekle geliyorum. Aternos'tan kendimi ışınlayacağım.
Ya sen bu tuzağa düştün mü?
Evet. Ama zorundaydım. Almadın değil mi eşyalarımı?
Yok oğlum, duruyorlar orada.
Bu arada gerçekten de bu tuzağa düştüm ya. Beni her türlü tuzağa çekebilirsin yani öyle söyleyeyim sana.
Buranın devamında bir şey yokmuş. Oraya baktım orada. Bak bu kal.
Bir şey diyeceğim benim kafam şuraya açar mısın ya?
Sonunda ha. Ya şu taş kazma, benim demir kazmam nerede ya? Burada ne vardı?
Orada bal şişesi vardı sadece.
Ha. Ben nasıl kanarım o tuzağa ya? Hızlı inmek için gidiyordum ama o. Bir sürü demir baltam var.
Şuralara falan bakalım bir etrafa. Yani belki üst katlarda vardır ya da şu sulak yerlerde yine. Bak burası sanki bir yere gidiyor.
Aynen bu bir yere gidiyor.
Şimdi bura nere? Buraya geldik mi? Buraya gelmiştik. Lan! Yenileri doğdu, gel buradan da gene loot verecek.
Vazgeçti. Abi ben envanterimizin düşmesini kapatıyorum ya. Çok kötü bir şey. Saldır saldırabiliyorsan şimdi. Envanterin düşmesini kapattım ya. Sıkıştırdılar beni, sıkıştırdılar. Yardım et, sıkıştırdılar. Sıkıştırdılar, yardım et. Yardım et, yardım et, yardım et. Yardım et. Ölüyorum, gebereceğim. Oh. Son anda. Bal peteği yeniyor mu lan? Yenmiyor. Ne işime yarayacak o zaman?
Bal şişesi yeniyor. O yüzden aldım ben zaten.
İki kalbim var şu anda. Gebermek üzereyim. Yanıyorum bu sefer. Kanka ya. Her öldüğünde aniden balçık çıkacak şimdi. Sonra bak. Adam bize her potion'u veriyor yalnız.
Altıma niye örümcek ağ spamlanıyor?
Yeter artık. Durun bir. Milyon bitti.
Diyecektim.
Hayır! Öldüm. Neyse zaten ışınlanabiliyorum sana. Bekle ışınlanayım bir. Nereye? Bu ne? Örme ne? Ben çıktım. Ben rahatım. Değilim. At aşağıya şu elemanı. Tamam mıyız?
Daha değiliz. Altta halen daha bu yavşakların devamı var.
Tamam. Değiliz o zaman. Beni sıkıştırdı ya. Yok bitti galiba. Bitti bitti.
Devamı var la. Sesini duyuyorum hala.
Ben de bir ses duyuyorum ama. Ya yemek var mı sende?
Var da bunların devamını öldürmek lazım bitmesi için komple de. Devamından bulan kalan parçayı buldum galiba ben.
Kalıcı zayıflık iksiri.
Kalıcı mı?
Ha.
İki tane attı gel.
Nasıl ya?
Gelişmiş.
Ya bloğum yok ki benim hiç doğru düzgün.
Evet.
Gelemiyorum, bloğum yok. Hah tamam. Tamamdır. At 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 at. At at at.
Bu gelişmiş kasanın yerini bulalım atalım. Hah bak şurada.
Geç geç geç.
Al.
Ver. Hah. Süsleme çıktı. Elmas çıktı. 3 tane. Başka bir şey çıkmadı. Tamam geç. Senin sıran.
Harika, tamam. Bence artık çıkalım buradan ya. Yeter bu kadar trial chamber. Ben bu...
Bilmiyorum abi. Lootlarken tam lootlamak istiyorum işte. Tek şey o.
Yok, bence boş ver direkt ya.
Ben burayı lootlayacağım komple. İstiyorsan sen yıkama.
Ah, bebere de geldi zaten.
Ben tamamını lootlayacağım buranın. Öyle çıkacağım. Yani ama güzel şu gelişmişlerden zırh süslemesi, rüzgar topları falan güzel oldu. 11 tane elmasım var, bir de 2 büyülü altınım.
Fazla bir şey çıkmadı.
Yok be. Böyle ahım şahım bir şey çıkmadı.
Bir şey daha var burada. Birisi bana artık blok versin. Ah, tamam. Ben buradaki bütün bakırları kazacağım bu arada.
Buranın yakınlarında bizim yatakların olduğu yerler vardı. O yatakların olduğu yeri bulursak orada bir sürü blok vardı bıraktığımız. Hı. Buldum sandıkların orayı.
Şunlanmam gerekiyor.
Bırak. Bunu bırak. Bunu bırak. Bunu bırak. Şunu bırak. Şuradan 20
Kim bu ya?
altın koca şeyden. Koca şeyden bunlar çıkmadı. Daha devamı vardır da biz bulamadık büyük bir ihtimal. Ya buranın devamı var. Kesin var da. Ne? Oğlum buranın devamı vardır ya. Ha, tabii.
Ya yine yakalandım. Ben çıkıyorum bu arada buradan he. Yeter artık.
Ben lootlamaya devam edeceğim. Mertan da herhalde benim lootlayacak. Lootlayacak mı?
Veya vazgeçtim, sizinleyim ben ya.
Var mıdır ki acaba? Neyse abi.
Bir Benim o kazdığım yer nasıl? Buralar devamı var.
Ih! Yok, almışız biz buraları.
Buralar aldığımız yerler ama buraların bak sana şöyle söyleyeyim, gizli bir yer falan oluyor. Her zaman farklı bir yere açılıyor buralar. Biz Mertan'da çünkü böyle küçücük bir yer. Aha, yenileri de o ya. Yani bu eşittir yeni loot.
Öldüm, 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 öldüm.
Ben kenara kuruluyorum. Şunları pişireceğim. Ayak şunu ya. Pişirsin yeter.
Oo, gel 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 gel. Bana doğru. Ben sana direkt yanına geldim.
Gel şuradan.
Beni niye tek başıma bıraktınız? Ben yetim miyim? Ulan.
Gebereceğiz ama biz de burada.
Yanıma yanıma. 3 kat denk geldim sana ya.
Yemek yok. Başka yemek kalmadı bu arada.
Abi öleceğim.
Aa!
Bu yer bize boş ama.